Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bakar mısınız şuraya? <laughs> Yer yok, yer yok. Yine onları düzelteceğim. Düzelterek koymuştuk onları ne güzel. En son yine onları tekrardan düzelteceğim. Çünkü habire kayıyor, ediyor. İçinden battaniye aldık. Eşimle birlikte düzelttik ama düzeltmeye de bakar mısınız? Yer olmayınca mecburen o kabı da nereye, onu da nereye yerleştirdiğimi şaşırdım. O kırık buzdolabının bir şeyi o. Onu yapıştıracağım eşime. Onu oraya koydum ki kırılmasın, çocuklar çarpmasın, bir şey atmasın diye. Ve Almiş'in odasının önündeyiz. Size şöyle ev turu gezdireyim diyorum. Ev turu gezdireyim. Görüyorsunuz Almiş Hanım'ın yatağı. Almiş'in bebeklerine bakalım. Bu da bir hediyeydi. Bu da hediye. Almina'nın doğum gününde gelmişti. Bu da geçen sene gelmişti hediye. Bu da hediye. Bunlar biliyorsunuz yeni hediyeler. Bu da aynı şekilde yeni hediye bunlarla birlikte. Tarakları vesaire. Almina Hanım böyle toparlıyor bunları, buraya koyuyor. Ondan sonra da oynuyor, ediyor, tekrar yerine bırakıyor. İşte bu kızın saçlarını tarıyor, bir şeyler yapıyor. Şunu topuz yapmış, saçları açıktı. Bunu <laughs> topuz yapmış, topladı. Bu hanımefendi işte mayo ile güneşleniyor gibi geziniyor ortalıklarda. Bakar mısın, şu kitapın halini size göstereceğim. Ben hiç ellemiyorum. Onlar kendileri düzeltiyor. Şurada da süpürgem var. Süpürgemi çıkardım ama birazcık süpürdüm. Şimdi devam edeceğim yine süpürmeye. Çocuklar süpürdüler ama yine de kirlendi. Evet, Anne Hanım'ın ben çöpe atayım diye sorduğumda hayır dedi. Deniz'in bütün resimlerini seyreder, bakar. Kendisi tek başına yapar. Yardım almadan. Aynı şeyleri böyle foto yani yapmayı çok seviyor. Bakarak yapmaya. Ve benzer resimler de yapıyor. Bu da Deniz'in bir ödeviydi ama Deniz başka yaptı. Deniz'in şu anda resim defteri göstereceğim size. Bakın. Şöyle bir resmimiz var. Ne olduğunu bilmiyorum. Gökkuşağına benzettim. İşte kelebekler. İşte araba, kalp. İşte zaten her yerde kalpler oluyor şeydeyken, trafikteyken. Herkes stressiz. Balonlar uçuşuyor. <laughs> Kalpler uçuşuyor. <laughs> Keşke öyle olsa çocukların dilinden. Şurada yine Uğur böceği yapmış arkadaş. Yine yazılı resimler yapmış. Daha böyle çok çocuksu olmuş bu. Bu artık neyden heves etti bilmiyorum. Yaptığım çok güzel işler çıkartıyor. Yarım bırakmış bulutlarını vesairesini. Yaptığımı yapıyor. Yapmadığımı işte resim yapmayı sevmiyorum diyor. Ondan sonra başlar resim yapmayı tekrardan tekrardan. Öyle uğraşırız. Öğretmenimiz bize bir şeyler göndermişti. Ne kadar oldu? Geçen ay sanırım. Şöyle bir çanta içinde. İçinden neler var bakalım. Evet. Boya kalemi. Boya kalemi. Cetvel takımı. Ve kalem ve bunlar şeyler. Bunlar nasıl diyeyim? Aslında yabancı uyruklu çocuklara hediye ediliyor ama ancak hani sanırım sınıfta öğretmen hani bilmiyorum tam olarak hediye etti dedi anne dedi öğretmenim dedi 2-3 kişiye. Almina'yı da hediye etmiş. Anne hatta geçen çantamız var. O da öteki çantasını da bir abimiz hediye aldı. Almiş'in çok sevdiği bir abisi. İşimin arkadaşı. Normalde biz çanta almamıştık. Öğretmenimiz şu çantayı hediye etti. Bu da çok güzel Elsa'lı bir çanta. Bu sene yeni geldiğimiz okulda hediye edildi. Bakın şurada da bir çanta var. Bu da annemin çalıştığı yerden eskiden getirmişti. Böyle 7 senelik ama hiçbir şey olmadı ve çantayı yıkadım. Işığı mışığı yanıyor. Ve bunu da spora giderken kullanıyoruz. Bugün almışım. Ben niye böyle giyindim hemen? Ah, niye giyindik? Bugün okuldan alacağım birazdan Almina'yı. Ondan sonra da koşuya yetiştireceğim Almiş'i. Ondan sonra da eve geliriz. Bakın şöyle bir de tahtamız var. Bunu da dedemiz yapmıştı bize. Ve birinci sınıftan bu yana, hatta tabii Almina ana sınıfından bu yana bu tahtayı kullanıyor çocuklar. Çok da memnunlar. Hiçbir sıkıntıları da yok bununla alakalı. Çok güzel bir tahta. Evet, Almiş'in odası. Karışık ama işte <laughs> aslında o kadar da karışık değil. Ama gelelim benim klasik yatak odam. Çok seviyorum yatak odamı.
Nasıl diyeyim? 22 yıllık ve taş gibi sapasağlam. İyi ki de bunu almışız. İyi ki de o zamanlar sürgüller de yeni modaydı ama sürgüllerin hani benimle evlenenler hemen o 2-3 ay sonra hemen bozulduklarını söylediler. Ve benim yatak odam sapasağlam kaldı. Ay, şurası benim. Şurada çok sevdiğim bir kitabım var. Akşam yatmadan önce her gün okuyorum Allah'ın izniyle. Burada çok güzel dualar var. Çok güzel böyle ayetler var. Böyle Şahmeran duasını okurum. Ezberledim ama yine de hani şaşırmamak için tekrar tekrar başka duaları, işte Yasin-i Şerif yani okuyorum. Yani pek böyle kaideye alınacak, nasıl diyeyim, bunu eşime hediye etmiştik. Kuaför, yan taraftaki çalışan yani erkek berberi el losyonuydu. Ben aldım bunu dükkandan. Bunu bu divana. Şu Deniz'e hediye. Bu da hediye. Çok sevdiğim bir kız arkadaşımdan hediye. Bu Amerika'daki ablam hediye göndermişti. Senin olan bir şey var mı derseniz <laughs> şu ojeleri eskiden almış böyle 5 yaşındayken, 6 yaşındayken, 7 yaşındayken. Şu ama şunu geçen sene Almina Hanım çok tutturdu aldık ama hiç sürüldü mü derseniz sürülmedi. Bu da sanırım geçen sene alınmıştı. Böyle üçlü müydü neydi? 10 küsürdü ama şimdi ojelerin yanına yaklaşılmıyor. Bir de şu Denizli Almina'ya kullandığım makyaj ürünlerim. <laughs> Yani böyle. Evet. Klasik bir banyo. Neresi, neden orası açık derseniz kedinin tuvaleti orada. Kediyi de sahiplendirmek istiyorum Allah'ın izniyle. Ya nasıl diyeyim? Kedi şans eseri geldi bize. Gerçekten hani benim zaten annemlerin kedisine bakıyordum. Annemler İstanbul'dan gelene kadar biliyorsunuz. Ben baktım prensese. 6 ay kadar sanırım. Ondan sonra geri verdik. Ancak Abdullah Bey sağ olsun işte iyi niyetliliğinden dolayı kediyi getirdi bize. Biz de bakıyoruz. Ancak hani şey bir kedi değil, cins bir kedi ama bakımı çok zor gerçekten de. Almina Hanım için hani yarın Almina ile Deniz'in de kontrolü var Allah'ın izniyle.
Deniz'in, Apo'nun yatakları. Şu battaniyeleri değiştireceğim yerlerini çünkü karıştırıyorum vallahi. Battaniye sermiyorlar, sadece yorganla yatıyorlar. Yerde battaniyeler vesaire. Serdim öylesine. Yapacak bir şey yok. Ay. <clears throat> Burası da benim mutfağım. Böyle yıkadım ben bunları bir güzel elimde. Şurada iki parçacık Deniz'i okula yolladım. Ona ben patates kızarttım. Ondan sonra karnını doyurdum. Ne yapacağım? Onu yıkayacağım bir. Ondan sonra çamaşırlarımı toplayacağım. 4-5 parça çamaşırım var. Makinede çamaşırım az önce bitti. Onları asacağım. Yeter gari. Ve en sevdiğim odam. Camını açtım, havalandırdım, tozunu aldım. Mis gibi bir oda. Ve yine televizyonu buraya taşıdık biz. <laughs> Ya yani kıyamadım ben oturmaya. Hep beraber odada olunca şimdi gençler bunalıyor bizden gerçekten de. Bize tekrardan buraya aldık. Çünkü burası zaten hani biz öteki evdeyken hep beraber aynı odada yatıyorduk biliyorsunuz. Büyük de ev ısınmıyordu. Dış yalıtım yoktu vesaire. Ama şimdi dış yalıtımı var buranın. Ve sıcak da hani ısınıyoruz da öyle bir sıkıntımız da yok. Ama tabii ki de hani iki yeri yakarım sadece diye düşünüyorum. Bir burayı bir de çocukların odasını yakarım. En kısık ayarda. Yani o şekilde şey yaparız. Çünkü yapacak bir şey yok. Geçen sene tek odada yatıyorduk. Yani yatağını taşıyorduk, ediyorduk, götürüyorduk. Her gün o şeyi yaşıyordum ama burada yaşamıyorum onu çok şükür. Evet, telefon geldi. O yüzden bir anda kapattım ben. Önemli bir telefon sandım. Ay çok şükür ki değilmiş ama okul vaktinde gelmiş bulunmakta. Sadece azıcık gözüme şey sürdüm. Gördüğünüz gibi şimdi çıkıyorum ben yavaş yavaş. Şimdi okula doğru geçeceğim. Evet, yola çıktım. Yürümeye devam ediyorum. Mahallemden çıkıyorum yavaş yavaş. Hava sanki yağmur yağacakmış gibi. Bakalım inşallah çamaşırlarım ıslanmaz. Ne olacak bilmiyorum vallahi. İnşallah yağmaz da şu çamaşırlar da kurur bugün. Ondan sonra yaslama kış da kışlığını yapacak. Ay hava çok şey, nasıl diyeyim, sıcak, bunaltıcı ama yağmurlu bir hava var gibi gibi görünüyor. Bir de ben bir tane Instagram sayfası vardı.
Arkadaşımdan gördüm ben, paylaşımını gördüm arkadaşımın. İşte takı getir diye bir sayfa. Ondan sonra işte hediye kolye edildiği söyleniyordu. Hiç çekilişsiz. Hiç hani çekiliş, ücret ödemeden, hiçbir şey yapmadan bedava. Yılbaşı hediyesi gibi. Ben işte formu doldurdum. İşte 5 arkadaşımı etiketledim. Ondan sonra sayfayı takip ettim. Taki getir. Ondan sonra da adresimi yazdım. Sadece hani sonradan pişman oldum. Zaten kolye 14-15 TL'lik bir şeydi sanırım. Zaten kargoyu da o kadar para ödedim. Tabii ki de mecbur kargo parası ödenmesi lazım. Yani o yüzden onun için bir şey demiyorum ama hani ben kendi kendime ne gerek vardı da katıldım gibisine sonradan düşündüm açıkçası. Ama sonradan da baktım kolye de güzel, hoş. Yani şık. Hani çok kaliteli bir şey de değil, çok da ucuz bir şey de değil. O yüzden de iyi ki de benim olmuş. İyi ki de çekilişsiz hediye katılımına katılmışım. Bunu da ben kendime işte takı getir bana hediye etmiş oldu. Yani böyle olup bitenler. Ben yürümeye devam. Ben şimdi keseceğim çünkü nefes nefese kalıyorum ben yokuş yukarı çıkarken hemen çok yoruluyorum. Yarın Deniz'le Almiş gidecekler doktora. Sabah kulak burun boğaz. Ay, eşim tekrardan başka bir doktordan aldı randevusunu. Beyin cerrahı. Ben perşembe günü Allah'ın izniyle sonuçlarımı göstereceğim. Yani şu 2 gün hastanelerdeyiz. Ay. Yine açarım videomu inşallah. Görüşürüz. Evet, Almina Hanım'ı okuldan aldık. Biz koşuya gideceğiz dedik. Ama Almina Hanım'ın başı ve boğazı çok ağrıyormuş. O yüzden de koşuya gidemiyoruz. Gel. Korkma anneciğim. Sadece ses yapıyor. Ondan sonra evimize doğru gidiyoruz ve yağmur başladı. Ben çamaşırları astım, yağmur başladı. Eve gidiyoruz biz artık. Çünkü Almina Hanım'ı yatıracağım. Bir şurup vereceğim. Yarın sabah saat 9'da randevum var Almina Hanım. Kulak burun boğazda. Polis mi o?
Allah'ım burada da polis hiç eksik olmuyor olayı.
Atıştırdım.
Değil mi, gördün mü? Dur orada bir şey yapıyorlar. Hani. Yani böyle canlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben de dedim koşuya gidecek işte, sabah koşuya gideceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Bir haftadır hastalıktan dolayı göndermedik. Yani götürmedik de zaten hastaydı ama şimdi başım çatlıyor diyor, kafam çatlıyor, boğazlarım çok acıyor diyor. Geçmeyen bir hastalık var gerçekten de. Ve biz gidiyoruz evimize. Evet, eve geldik biz. Şöyle gelen kolyeyi de size göstermek istiyorum. Hediye kolye geldi bana. Ay, yağmur yağmadı çok şükür. Çamaşırlarımı da toplamadım. Böyle canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sahte Swarovski gelmiş bulunmaktadır. <laughs> İnşallah yok. Hiçbir şey istemiyorum. İnşallah hani gerçeği olsun diyecektim, yok. İnşallah sağlık, huzur, mutluluk getirsin bize bu sene. İnşallah huzurlu olalım. Sağlığımız yerinde olsun yeter ki. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ailemle birlikte olmayı istiyorum sadece. Mutlu, mesut, herkes, hepiniz için sağlık, huzur dualarım var. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.